Şeytanın kaç çeşidi vardı? İki çeşidi. Birisi şeytan kâne minel cinni. Şeytan cindendir. Aslında iblis özel ismi. Yani o bizim şeytan şeytan dediğimizin özel ismi iblis. Onun sıfatına şeytan deniyor. O yüzden hem kendisine şeytan diyoruz hem avanelerine, icraat yaptırdığı elemanlarına da şeytan diyoruz. Bir de onun özelliklerini, sıfatlarını almış insanlar var. Onlara da insi şeytan diyoruz. Bizim asıl dikkat edeceğimiz yer burası. Neden? Cinni şeytan ne verir? Vesvese. İnsi şeytan koluna giriyor götürüyor. Adamı toplanıp çağırmışlar. Niye bu kadar fazla namaz kılıyorsun diye. Olaya bakar mısınız? Kimilerinin ailesi yükleniyor. Öyle mi? Ailesinde olmayan hiçbir icraat yok. Adam diyor ki ya ben bu haramları bırakacağım diyor. Kur'an'ı anlamaya çalışacağım, okuyacağım diyor. Sahabe neymiş öğreneceğim. Ya yedi sülale yani Çanakkale'ye gitseler bu kadar giderler. Öyle yedi sülale toplanıyor adama, niye böyle yapıyorsun? Beynim mi yıkanmış? Abartıyor musun? Ne abartmanın sırrını biliyor, ne beyin yıkamak ne demek biliyor. Abartmak ne demek yani? Senin abartıyorsun dediğin bir laf bir sahabeye çarpsa. Sen bunun hesabını nasıl vereceksin? Sahabe o dediğin lafın alasını yapsa, haşa sen onlara abartmış mı demiş olacaksın? Beyni yıkanmış mı haşa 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 olmuş olacak. Böyle bir ifade olabilir mi yani? Bilmediğin bir çizgide ifrat ne tefrit ne? Buralarda geziyorsun yani. Hasılı. Zahmetli olan kısım nerede? İnsi şeytanda. Ben bu insi şeytanı nereden anlarım? Nasıl tanırım? Kaşından? Gözünden? Nereden biliyor musun? Seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa o kişi bilse de bilmese de kullanılıyor. Yani bir insi şeytan sınıfında bir şeye girmiş oluyor. Seni Allah'a yaklaştırıyorsa o da işte tam rahmani dost demek. Anladınız mı? Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicret yurduna gideceği zaman Mekke'den Medine'ye İmam Ali Efendimiz'i yatağına bırakıyor. Olayı biliyorsunuz. Tam o esnada ona suikast girişiminde bulunacaklar. Ama Kureyş'in alt sınıfından bir kabile Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürse ne olur? İki aşiret kavgası sorun olur. Bu yüzden toplanıp buna bir yol bulacaklar. İhale bir gruba kalmasın diye. Tam toplanırlarken Necitli bir ihtiyar geliyor yanlarına. Kim o ihtiyar? Şeytanın ta kendisi. Necitli ihtiyar. Ebu Cehil'i konuşturuyor. Ebu Cehil diyor ki ya böyle teke tek girersek kabile kavgası olur. Haşimoğullarıyla da baş etmek kolay değildir. Ne yapalım? Her kabileden bir kişi toplayıp o kılıç vursun, böyle oldukça kabile kavgası çıkmaz diyor. Söyleten kim? Şeytan, Necitli ihtiyar. Sonra bu söylemden sonra Necitli ihtiyar diyor ki bu genç doğru söyledi diyor. Nasıl olay? Acayip olay değil mi? Bak Allah Allah. Şimdi bu insi şeytan olayı çok enteresan. Seni Allah'tan uzaklaştıran çok yakınındaki bir insan bile olabilir. Şimdi burada kelimeler yanlış anlaşılmasın diye seçerek kullanıyorum ama bir iki ifadede bulunayım. Dünyadaki bütün anneler cennete mi gidecek? Hayır. Demek ki işlerinde problemler var. Kimileri demek insi şeytan vazifesi yapmış olabilirler. Dünyadaki her karının kocası ya da her kocanın karısı birlikte mi cennete gidecekler? Hayır. Demek evinizin içinde bile bir insi şeytan olabilir. Demek istediğimi anlatabildim mi?
Kaşından anlar mıyız? Gözünden, yaptığı yemekten <laughs> ya böyle yemek mi olur? Şeytan çık buradan ya. Öyle anlayamazsın değil mi? Nerede anlayacaksın insi şeytanı? Seni Allah'tan uzaklaştırıyor mu? Tam hamle orada, hamle. Seni Allah'tan uzaklaştırdıktan sonra pamuk yüzlü biri olabilir mi? Olabilir değil mi? Çok affedersiniz, endamlı işveli bir şey olabilir mi? O da olabilir. Çok tatlı cümleler eden kibar bir beyefendi olabilir mi? O da olabilir. Ne ince bir çizgi değil mi? Allah Allah. Tam orayı yakalayıp oradan yememek gerekiyor. Bir gün bir tanesi geldi de arkadaşıyla. Arkadaşı da kene gibi yapışmış buna. Bırakmıyor. Gitme gitme derslere gitme şöyle böyle falan. Ben dedim buraya gelen birçoklarına söylüyorum yani eski ortam arkadaşlarınıza ara verseniz iyi olur diyorum. Onlarla birlikte devam etmek mümkün değil. Buna da dedim aynı şey falan. Neyse gece rüyasında görmüş. Diyor abi diyor böyle şeytan gibi gördüm. Dişlerinden kan akıyor falan diyor. Sonra anladım diyor beni kötü yola sevk ediyormuş falan. Sonra da o arkadaş torbacı çıktı. Şimdi biz hep rüya mı göreceğiz? Ha? Hadi birini rüyada gördün, ikinciyi göremedin. Ne yapacaksın? Bu işin hakikati buradayken hep rüyalardan beklemek olur mu? Demek ki biz bu işin hakikatini anlayıp bu ince çizgiyi yakalamamız gerekiyor. Neden? Çünkü o insi şeytan seni sarhoşluğa sürükleyen en büyük unsur. Şeytanın en büyük silahıymış bu. Neymiş biliyor musun? Ne yaparmış adamı? Sarhoş edermiş. Adam normal içki içiyor, bir gün ayıkıyor mu? Ayıkıyor. Hap atıyor, iki gün ayıkıyor mu? Ayıkıyor. Bazı şaraplar var, kabre kadar ayıkmıyor. Bunlardan biri neymiş? Siyaset şarabı. Kim kullanıyormuş bunu? Şeytan. Olaya bak olaya. Üstad Hazretleri bir yerde diyor ki İstanbul siyaseti İspanyol hastalığı gibi diyor. Şimdi var mı İspanyol hastalığı? Kullanıyor mu bu tabir? O zaman da. Bu İspanyol virüsü girdi mi adamı kabre kadar bırakmıyor. İstanbul siyaseti için bu tabiri kullanmış Üstad Hazretleri. Niye? Adam geniş dairedeki cazibedar meseleleri merak ediyor, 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 ediyor. Dar dairede üstüne düşen bütün sorumlulukları elinin tersiyle itiyor. Şimdi bu şarap mı değil mi? Şarap. Kaç günlük? Kabre kadar. Adam bir uyanıyor, kabrin taşına kafasını vurunca iş işten geçmiş. Olayı görüyor musun? Bu şarapla Üstad Hazretleri ne yapıyor? Geniş dairedeki cazibedar meselelere sürekli dikkatini veriyor. Dar dairede mecbur yapman gereken meseleler var. Kur'an'ın hakaikini anlamak gibi. Öyle mi? Sahabenin ayak izlerine basmaya çalışmak gibi. Bunların her birisinin köşeye gitti. Oturdu, hükümet kurdu, hükümet yıktı. İşte hükümet, muhalefet, odur budur. Her birisini konuştu. Sana bakan meseleler, onları unuttuk. Tüh, sorma. İşte bu cümleler keşke orada bir kurtuluş sebebi olsa. Diğer şarap şöhret. Şimdi sosyal medya emzik gibi değil mi? Morali bozulan nereye gidiyor? Sosyal, <laughs> şöyle gözlerini siliyor oradan şeye bakıyor işte. Storylere bir şeylere bakıyor.
Sonra diyor ki acaba ben kaç beğeni aldım, kaç izlendim diyor. Bak bu şöhret. Bu şeytanın bir neyiymiş? Sarhoş etme çeşidiymiş. Allah Allah. Cenazeye gittik böyle kalabalık, adam diyor ki ya bizim cenazeye de bu kadar kalabalık adam gelir mi diyor. Be ahmak adam. Sen yapılması gerekenleri yapmadıktan sonra nüfus seni nasıl kurtaracak? Şöhret budalası. Öyle mi? Bak sorulan soruya bak. Anladınız mı? Şeytanın sarhoşluk silahları. Dünyanın nice uyuşturucu maddeleri var ki bir gün, iki gün, üç gün, beş gün, bir hafta. L S D içen üç gün ayılıyor. Doğru mu? <laughs> Doğru diyor. Nereden biliyorsun? <laughs> Doğru diyor. Onu içen üç gün ayılıyor. Bundan içen
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Arıyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.